Sikerim bak. Ananı var ya ananı. O ananı var ya bak. Sen ananı sikeyim. Jet Cypher senin ananı sikeyim.
Bas abi, bas abi, bas abi, bas.
Evet beyler, selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün <laughs> ana menüdeki karakterden de anlayacağınız üzere bu video çok hoş bir video olmayacak. Zil takıp oynamak olacak arkadaşlar.
Zil takıp oynamak.
Biliyorsunuz burada bir Edgar kostümü var da Edgar nerede ama? Edgar bunlarda mı? Aynen. Arkasına gizlenmiş yavşak. Şimdi ben bunu yanlışlıkla aldım. Buradaki sonuncusunu yanlışlıkla aldım. Vallahi bilmiyorum. Hani almak istiyor musun diye soracağını düşünmüştüm. Sormadı. Direkt verdi kostümü. Hiç yaşanmamış gibi düşünebilirsiniz.
Anlaşıldı hocam.
Neyse arkadaşlar, bugün nasıl gay olunur? Evet. Video konsepti nasıl? Şöyle ilkini alalım. Oo, arka plan güzelmiş. Yani beğendiğim tek şey arka plan amına koyayım. Bu kostüm ne ya böyle?
Ananı var ya ananı.
Oo, efsanevi. Ulan bunu bilseydim sona bırakırdım ya. Bir tane dükkanda da vardı, açmadım. Neyse açalım arkadaşlar. Ben uzatmayı sevmiyorum. Tavşan peni. Ya millete bunu beleş veriyorsun ya. Hocam beyazı daha güzel ya sanki. Hayır. Lan emojileri seçmedik. Dislike falan alacaktım. Kardeşim gay olduğumuz için takım alak mı? Adamsın adamsın. Aynen aynen.
Eyvah eyvah.
Vay, çok iyiymiş, gel. Gel sen bence direkt intihar et. O ultiden sonra hiç oynamana bile gerek yok hocam. Ben bu arada çoktandır takım olmuyorum. Yani hesaplaşmada takım olunmasına da karşıyım. Oo. Oo, ne oluyor hocam? Ne oluyor? Hesaplaşmaya ne olmuş lan böyle?
Olmuş lan böyle göt olmuş.
Bir şey diyeyim mi? İnsanları trolleyelim. Biraz insanları trolleyelim. Çünkü benim takımıma da geliyor. İşte savaş topu giriyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar. Çalıdan çıkmıyorlar. Bugün Edgar'ları taklit ediyoruz arkadaşlar. Dislike alalım, Allah kahretmesin. Bu da kostümle son maçım olsun. Bir sonraki maç şu kostüme geçeceğim. Çünkü tam böyle geri zekalı tipi şu kostümle oynuyor arkadaşlar. Lola, Draco, Carl. Alırız bunları. Bunları alırız hocam. Yani karşı takım biraz bile oyunu biliyorsa. Evet. Topa oynadım. Topa oynamak marifet değil arkadaşlar. Siz yapmayın. Ben Edgar olduğum için yapıyorum ya.
Sakın ola.
Al sana trickshot. Adam kurtarmaya çalışsaydı daha havalı olacaktı. Böyle boş kaleye mal gibi attık arkadaşlar. Şimdi ben bu kostümü aldığım için ekstra bir mal oynamam lazım. O Griff, Buzz, Squeak. Bunlar bizim içimizden geçer. Üstüne Squeak de ustaymış. Ben de mal gibi oynarsam iyice zaten maç 10 saniye sürüyor. Bir şey diyeyim mi? Mal gibi oynamayalım biz. Bu maçı oynayalım ya. Ne diyorsunuz? Tamam ya, bu maçı oynayalım diyeceğim de yok ya, imkanı yok.
Yok.
Oo, Kenji içlerinden geçmiş. Ben niye hiper bastım ki? Griff, hayır. Gelme gelme gelme.
Gelme gelme gelme.
Benim dedi amacınız ona dedim fem fem karakterim bölünüyor ben benim ben sen sevemedim sizin ikiniz yapıyorum sen sen sanan iki kolumdaki paralı bu zaten.